Yunus bin Ubeyd şöyle demiştir: Bugün sünnete davet eden kimseye hayret edilir. Bundan daha acayip olansa davete icabet edip sünneti kabul eden kimsedir.
Evet, şimdi aslında Yunus bin Ubeyd'in bu sözü birçok kaynakta geçiyor ve biraz önce söylediğim gibi Kur'an'a ve sünnette birebir uyumlu. Her bir sözün yanında bir ayet getirebilirim aslında. Her bir sözün yanında bir hadis getirebilirim. Ben özellikle bu meselenin üzerinde durmak istiyorum ki çünkü bu mesele bizi çokça ilgilendiren ve öncesinde üzerinde çok durmadığımız bir konu. Bakın, bu söz yine seleften başkalarına da nispet ediliyor. Çünkü hepsi aynı kaynaktan besleniyor. Aynı kaynaktan beslendikleri için mana olarak sarf ettikleri sözler aynıdır kardeşler. Bunu unutmayalım. Onun için bu selefin çok önemli bir sözüdür. Yine diyor ki kendisi, şaşılacak olan şeyin insanların sünnete davet etmesi. Bakın, insanların sünnete davet etmesi acayip bir şey diyor. İnsanların bunu kabul etmesi daha şaşılacak bir durumdur diyor. Burası çok ince bir nokta. Yani aslında bize şunu söylüyor. Her ne kadar insanların birçoğu bizim bu söylediklerimizi kabul etmek zorunda olduğunu bilsek de Allah Azze ve Celle'nin kulları üzerine takdir ettiği bir kader vardır. Allah Subhanahu ve Teala kulları bir şey için yaratmıştır ki bunu söylüyor ve sonucu da bize söylüyor. Kaderde bize bildiriyor. Normalde insan hakkı söylediği zaman hakka tabi olmaları gerekiyor. Normal olan budur. Fıtrat, akıl bunu söylüyor. Ama şeyh diyor ki, Allah ona rahmet etsin Yunus bin Ubeyd, bu diyor şaşılacak bir şeydir. Bu neye benziyor? Hangi söze benziyor? Yine seleften başka birinin söylediği söze benziyor. Diyor ki seleften başka biri, şaşılacak şey insanların tevhidi kabul etmesi değil, sebat etmesidir diyor. Çünkü zahiren birçok insan ben Müslümanım der ama asıl şaşılacak şey insanların onun üzerinde sebat etmesidir. Çok zor demek istiyor. Başka bir nokta ise bu sözleri söylemesinin başka bir sebebi insanların birçoğu haktan yüz çeviriyor. Şirki, küfrü, bidatı tercih ediyor. Şeyh ondan dolayı bunu söylüyor. Yani bu sözün karşılığı şudur kardeşler. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ.
Onların çoğu Allah'a iman etmezler de ancak şirk koşarlar. Burada Allah Azze ve Celle insanların birçoğunun Allah'a şirk koştuğunu söylüyor. Buradaki وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ yani çoğunluk kafir, çoğunluk şirk ehli, çoğunluk hakka karşı inatçı, çoğunluk bidat işliyor. Çoğunluk bu yani. Onun için siz bazı gruplar görürsünüz, önlerinde ve arkalarında akın akın insanlar var. Bu sizi sakın ama sakın aldatmasın, kandırmasın. Çünkü hak yolun erlerinin az olması sizi o hak yoldan saptırmasın, alıkoymasın diyor. Bunu İbnül Kayyım da söylüyor, seleften bazı kimseler de söylüyor. Baktın ki bu yol doğru ama yolun sahibi bir kişi, iki kişi, üç kişi. Sakın ha sakın ya işte bu doğru olsaydı insanlar tabi olurdu demeyin ama. Allah Azze ve Celle insanların birçoğunun kafir olduğunu söylüyor. Bizler hidayetle tanıştığımız zaman kalplerimizi dirilten ayetlerden bir tanesi buydu. İnsanlar dediler ki ya siz ne biliyorsunuz dediler bize. Bu kadar insan yalan mı söylüyor dedi. Bu kadar insan kafir mi dedi. Biz baktık insanlar yalan söylüyor, Allah Azze ve Celle doğru söylüyor. Çünkü Allah Azze ve Celle insanların çoğunluğunun kafir olduğunu, şirk işlediğini, şirke meyilli olduğunu söyledi. Yine Allah Azze ve Celle sonucu anlatıyor. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Muhakkak ki andolsun ki insanları ve cinlerin birçoğunu cehennem için yarattım diyor. Yine çoğunluk. Buradaki kesiren minel cinni vel ins çoğunluğu anlatıyor. Devamında diyor ki lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri var ama fıkh etmezler. Kalpleri var, fıkh etmezler. Dikkat edin, burada da aklın kalpte olduğunun bir delili de budur kardeşler. İki, وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Gözleri var ama görmezler. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Kulakları var, işitmezler. اُولَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ. Onlar var ya onlar hayvanlar gibidirler. Çok açık ifade. Bel hum edellu. Hatta hayvanlardan daha aşağılıktır diyor. Ulaike humul gafilun. Ve onlar gafil olanlardır. Habersiz olanlardır.
Bu söylediğimiz şeylerden duyarsız, habersiz, şuursuz olanlardandır. Allah Azze ve Celle insanların birçoğunun hayvanlardan daha aşağılık olduğunu, evet gözleri var ama görmüyor, kulakları var işitmiyor. Allah kalp vermiş, fıkh edemiyor, anlamıyor. Ve Allah Subhanahu ve Teala sonucu bize bildiriyor, sonucu. Daha önemlisi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Beda'al İslamu gariben. İslam garip başladı diyor. Ne demek? Aleyhisselatü Vesselam tek başına garip kaldı. Bir dönem Hira'ya çekildi ve Allah'ı zikretti ta ki Cibril gelip onu sıkıncaya kadar. Peki sonra ne oldu? Sonra ona iman eden birkaç kişi vardı. Eşi, bir hür, bir köle. Garip. Kocaman dünyada üç kişi, dört kişi, beş kişi. Onun için beda'al İslamu gariben, İslam garip başladı. Garipten kasıt kimsesiz, sahipsiz, gurbette, gurbette başladı. Ve seyaudu keme beda'a gariben. Başladığı yere dönecek. Tekrar eskiye dönecek. Fetûbe lil guraba. O gariplere müjdeler olsun. O gariplere ödül vardır, mükafat vardır diyerek söylüyor. Buradaki tekrar eskiye dönecek kasıt ne peki? Eskiye dönecek kasıt şu kardeşler. Şu anda böyleyiz işte. Suyun üstündeki çer çöp gibiyiz. Yeryüzünde altı, yedi, sekiz milyar insan var. Toplasan elle sayılacak kadar Müslümanlar var bölge bölge. Biz böyle deyince de bu sefer bize tekfirci diyorlar. Halbuki gerçekten böyle. Gerçekten böyle. Yani adam tevhidle başlıyor, sonunu milletvekili olarak bitiriyor. Adam tevhidle başlıyor, sonunu bir sanatçı gibi, şan, şöhret sahibi bir sanatçı gibi bitiriyor. Adam tevhidle başlıyor, adam putperestlikle bitiriyor. Tabii ki İslam garip. Ve biz şu anda o garipliği de yaşıyoruz yani. Gittiğimiz yerlerde de yaşıyoruz. Onun için sakın ama sakın az olmamız, insanların bize destek vermemesi veya işte bir davet yapıyorsun, etbası, tebası azdır diye bu sizin yanlış olduğunuzu, hak yolda olmadığınızı göstermez. Bilakis o garipler azdır ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fetuba lil guraba derken onu kastediyor diyebiliriz ki bu hadisi anlayabilmek için Abdullah İbni Mesud Peygamber aleyhissalatü vesselam'a soruyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bu garipler kimlerdir? Diyor ki kavim ve kabilelerinden İslam adına ayrılıp uzaklaşanlardır diyor. Aynı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendini anlatıyor. Kocaman Mekke'de binlerce insan var ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tek. İki kişi, üç kişi. E ne yaptı? Kendi kavminden, amcasından, dayısından, amcaoğlundan ve kendi aşiretinden ayrıldı. Başka bir beldeye gitti. Orada garip kaldı. Ayrılırken ne dedi? Ey Mekke, vallahi sen bana çok sevimlisin. Eğer kavmim beni çıkaracak olmasaydı çıkmazdım dedi. Ve garipliği tercih etti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Sonra başka bir rivayette de bu işin başka bir yönünü anlayabiliriz ki mesela İmam Tirmizi Amr bin Avf'ın rivayet ettiği rivayette diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, halkın benden sonra sünnetimden bozduklarını düzeltmeye ve diriltmeye çalışanlardır diyor o garipler. Ha, demek ki Yunus bin Ubeyd'in kastettiği budur işte. Çünkü biz neyin üzerinde duruyoruz? Biz şunun üzerinde duruyoruz. Biz de diyoruz ki işte sünnetler yok olduğu zaman onları diriltenlerdir. Onları ihya edenlerdir. Onların hakiki manasını insanlara anlatanlardır. İşte garipler onlardır. İki yönü var. Bir, insanın bedenen uzaklaşması, bir de dinen uzaklaşması. İşte burada eğer bizler sünnetleri ihya etmek için mücadele edersek, gerçekten garipler gibi yaşar, ilk çağ Müslümanlar gibi yaşarsak, işte biz de o gariplerden oluruz ve o müjdelere sahip oluruz, nail oluruz. Onun için sünnetlere bağlılığın bu konuda önemi var. Zaten konumuz da sünnetlerdi kardeşler. Sünnetleri diriltmektir diyor. Çünkü kıyamet günü yaklaştıkça insanlar bidatları çoğaltacaklar, sünnetler ölecek. Ne kadar bidat çıkarsa o kadar sünnet yeryüzünden kaldırılır. Kaldırılır. Bizler o sünnetleri tekrar insanlar aracılığıyla hayata geçirmek için mücadele etmemiz lazım. Bakın, kendine tevhid ehliyim diyen insanların birçoğu bu tür amellerden uzaklaşmışlar. Yani daha önce örnek verdim. Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı sünnetlerini yerine getirmek konusunda çok tembel davranıyorlar. Bunu bir sofilik zannediyorlar. Oysa öyle değildir. Salavat getirmek, Aleyhisselatü Vesselam'a benzemek, onun gibi yaşamaya çalışmak, bu işte sünnetleri ihya etmek babındandır. Dışarıdaki insanlar bizi kınasa da, bizi yerse de, bizi delilikle suçlasa da doğru olan budur diyeceğiz. Evet.
Bunu söylememde fayda var ki bununla alakalı zaten geniş bir ders Allah'ın izniyle yapacağız. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla alakalı dersler yapacağız ki Aleyhisselatü Vesselam nasıl yaşıyordu? Bunu bilmemiz gerekiyor. Evet.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.